ulaştım. Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı? Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun? Ne yazık ki hayır. Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam. Anlaşıldı. Haberdar et beni. Tamamdır. Hey. Saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin? Yok iyiyim ben. Uzakta olamaz. Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim. Onu bulacağım. É, cara. Bir şey buldum. Nedir? Bas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır. Hey! Mırıldanıyorsun. <laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmadı. Beni gaza getirme Dre. Beni gaza getirme. <laughs> i̇şte oradasın. Buldum onu. Tamam. Ne durumda? Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Bak burada ne varmış. Pekala kargoyu görebiliyorum. Kasaların çoğu burada görünüyor. Tam bir sayı verebilir misin? Bunun için içeri girmem gerekecek. Hatta kal. Pekala hadi bakalım. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım. Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen. Kasa yakında olmalı. Tamam hallederim ben. Birini buldum. kasa römorkun altına sıkışmış. Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlama. Sonra römorku senin için kaldırırız. Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor. <laughs> evet. Heh, diğer kasayı da buldum. Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı. Evet, yakında görüşürüz. Gel al bu kasa sıkıca yerleştirildi. İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. aşağı iniyor. Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Remorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız. Tamam, halat bende. Akslardan binin etrafına dolamaya çalışacağım. Bir şey Evet. Biri tamam. Tamam, oksijen seviyene dikkat et. Sorun yok. Tamam, Romox alam, gitmeye hazır. Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız. Hazır olunca çek. Ve başlıyoruz işte. i̇şte. Tamam, bu yeter mi? Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter. <laughs> Söz veremeyeceğim. Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. <laughs> i̇şte oldu. Göresin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı. Tanrım. Hey belki orada biraz daha takılıp başka yine bulabilecek misin bakmalısın. <laughs> Yok böyle iyi. Bilmek ister misin? <laughs> Bayılırım. Altın üstüne çıktığında bana bildir. Tamam yerimi aldım. Beni buradan çıkar. Anlaşıldı. Kalkıyor. <laughs> Ne durumdasın bakalım? Tam zamanında çıktım bu nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokucağım. <laughs> Pekala, seni almaya geliyorum, bekle. Bekleme değil. Ne haber millet? Nihayet döndün Dürek. Evet, geri dönmek güzel. Ekipmanı yolla. Al bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Sağ ol. <laughs> Vay. Bu bayağı abi. İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun? Adamım. Bir dakika bekleyin. Nasıl gitti? Peki sence? Hepsini topladın mı? Son parçasına kadar. <laughs> Senin yanında ezik kalıyoruz. Hepinizin çitasını yükseltiyorum. Tabii Tamam. Bitti. Keşke buradan hepsini bir güzel etmişiniz. İşte bit oyun geriden geliyor. İşte bir de Bak sen. da Evet, bunun <laughs> i̇şte, işte i̇şte, i̇şte. evet, sonra. Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmiş. Hey bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Olayı hak et. Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin? Evet tabi. Sağ. Ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. <laughs> Ama bu şeyin kaç para bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor. Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin? <laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler bendim. Sizin de barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı? Tamamdır. Nasıl istersin. Hey. İyi iş çıkarttın. Sağ ol. Hey, hey, ney ney bekle. Selam, ne yapıyorsun burada? Eh, sana bir hediyem var. Hediye mi? Nedir bu? Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım. <laughs> Hayır, olamaz. Aa, gemi olduğu gibi duruyor. Öyle mi? Kargosu alınmayı bekliyor. Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisi. Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. şeyi hariç, en iyi adamım İş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti. Ben başından istekli değilim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı? Hayır tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz. Tamam. Anlamıştım. Ama Nate anlasana bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait. İzin yoksa ben de yokum demektir. <laughs> Nate bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle tamam mı? Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin? Hapiste olmaktan iyidir. Bak beni es geç tamam mı? Ve derim ki sen de yapma. Tamam bu sende kalsın. Bir düşün tamam Fitrimi mı? Fikrimi değiştirmeyeceğim. Düşünmekten zarar gelmez değil mi? Karla'ya ve çocuklara selam söyle Pekala. tamam mı? Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de. bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.